Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için bir takipçimin yoğun isteği üzerine hazırladığım hurmalı kurabiye tarifim var. Bu tarifimi denedikten sonra çok beğeneceğinizi düşünüyorum. İsterseniz şeklini farklı şekilde de yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi bu güzel görselde de hazırlayabilirsiniz. Fazla vakit harcamadan hemen bu lezzetli tarifime başlayalım. Öncelikle uygun bir kabımızın içerisine iki yüz gram tereyağımızı ekleyelim. Tereyağımız oda sıcaklığında olmalı. Yarım çay bardağı su ekleyelim. Suyumuz soğuk olmalı. Bir su bardağı pudra şekeri ekleyelim. Bir yemek kaşığı sirke ekleyelim. Ben elma sirkesi kullandım. Bir paket toz vanilya ekleyelim ve üç su bardağı un ekleyelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Ele yapışmayan yumuşacık bir kurabiye hamuru hazırlayalım. Kurabiyemiz sert bir hamur değil, aksine biraz daha yumuşak bir kurabiye hamuru. üç su bardağı unumu ekledikten sonra bir çay kaşığı hamur kabartma tozu ekliyorum ve elimle güzelce yoğuruyorum. Bu aşamada hamurum biraz cıvık olduğu için yarım su bardağı daha un ekliyorum. Toplamda üç buçuk su bardağı un eklemiş oldum. Hamuru lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben de gördüğünüz gibi kontrollü olarak ekliyorum tüm tariflerimde. Tam ölçü sizlerle paylaşsam da bazen unun markasına göre bu farklılıklar olabiliyor. üç buçuk su bardağı toplamda un ekleyelim. Yakından da gördüğünüz gibi kurabiye hamurumuz bu şekilde yumuşacık bir kurabiye hamuru olacak. Şimdi hemen kurabiye hamurumuzun üzerini kapatıp buzdolabında en az yirmi dakika kadar dinlendirelim. Buzdolabında hamurumuz dinlenirken iç harcını yapmaya başlayabiliriz. Toplamda dört yüz gram hurma kullandım. Hurmalarımızın içerisindeki çekirdeğini alalım. Sonrasında bir robotumuzun içerisinde macun kıvamına gelene kadar ezelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde ezilmiş halde olacak. Robottan geçirdiğimiz hurmalarımızı bir tabağın içerisine alalım ve ince çekilmiş cevizimizi hazırlayalım. Bir su bardağı ince çekilmiş cevizimizi hurmalarımızın üzerine ekleyelim ve elimizle şöyle bir karıştıralım. Tam kıvamı olduktan sonra hazır demektir. Hurmalı cevizli iç harcımız hazır. Bu şekilde gördüğünüz gibi koyu kıvamlı, macun kıvamında olacak. Hemen sizlere dokusunu, kıvamını yakından göstermek istiyorum. Bu arada atom kurabiye severler bu kurabiyeyi çok beğenecek çünkü benzer lezzette çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Şöyle yakından sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Koyu kıvamlı, çok lezzetli bir iç harcı oldu. Bu harcımızı yağlı kağıdın arasına alalım. Yağlı kağıdımızı ikiye katlayalım. Hurmalı, cevizli iç harcımızı kalın bir merdane ile güzelce açalım. Çok ince bir şekilde açıyoruz. Adeta bir pestil kalınlığında olacak şekilde açıyoruz. Çok kalın da yapabilirsiniz ama bu sefer E, kurabiye hamuruyla iç harcının dengesi çok güzel olmayabilir. Çünkü rulo şeklinde ince bir hamur da açacağımız için böyle bisküvi kıvamında hem kurabiye hamuru hem de iç harcının lezzeti orantılı olsun istiyorum. Kenarlardan taşan hurmalı cevizli iç harcımızı boşluk olan yerlere yapıştıralım. Dikdörtgen şeklinde açacağız. O yüzden her yeri eşit bir şekilde olmalı. Yağlı kağıtla açarken alt kısımda oluşan yağlı kağıdın buruşmasıyla e, bu şekilde hazırladığımız hurmalı cevizimizde kırılmalar olabilir. Tekrardan yağlı kağıdı elimizle gösterdiğim gibi düzelterek açmaya devam edebilirsiniz. Mutlaka bir kere de olsa deneyin çünkü bir kere denedikten sonra devamlı aralıklı bir şekilde yapmak isteyeceğinize eminim. Ben çok beğendim. Hurmalı zaten mamulleri çok severim ama ev yapımı olarak daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Bu tarifle denedikten sonra bana hak vereceksiniz. Şimdi ince bir şekilde iç harcımızı açtıktan sonra bıçak yardımıyla üçe bölüyoruz. Tam vermiş olduğum kurabiye hamurunun ölçüleriyle iç harcın ölçüleri tam yetti. Bu şekilde kalınlık yaparsanız ve yağlı kağıdın ölçüsüne göre hem hamuru hem de iç harcını belirlerseniz hiçbir şekilde ne malzemeniz kalacaktır ne de iç harcın eksikliği veya hamurun eksikliği olacaktır. Bu tarz içli kurabiyelerde gerçekten hem hamurun hem de iç harcın orantısı, malzeme ölçüsü bence çok önemli. Çünkü arta kalan iç harç kalabiliyor veya fazla kalan hamur kalabiliyor. Nasıl değerlendireceğiz? Hemen dolaba, bu derin dondurucuya atıyoruz. Ama bu vermiş olduğum ölçülerde tam ölçülerdir. Hazırlamış olduğum, dinlendirmiş olduğum buzdolabındaki hamurumu da hemen iki yağlı kağıdın arasına alıyorum ve yağlı kağıdın ölçüsünde açmaya çalışıyorum. Her açtığım hamlede kenarlara taşan hamurları boşluk olan yerlere yerleştirdim ve hamurumu yağlı kağıdın ölçüsünde açmaya devam ettim. Şimdi hamurumu da üçe bölüyorum. üç tane de hurmalı cevizli iç harcımı ortalarına yerleştiriyorum. üç şeridin tam ortasına hurmalı cevizli iç harcımızı yerleştirelim. Gördüğünüz gibi iç harcımız zaten çok lezzetli. Pestil görselinde. Şahane lezzetli bir kurabiye. Şimdi kurabiyemizin sağ ve sol tarafındaki hamurlarını içe doğru katlayarak yapıştıralım. Bu aşamaları da hızlı bir şekilde hızlandırarak sizlerle paylaşıyorum ki sizler sıkılmadan ama aynı zamanda her aşamasını da görerek kolaylıkla evinizde yapabilmeniz için elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Sağ kenarını gördüğünüz gibi bu şekilde içine katladım. Hemen diğer kısmında üzerine kaplıyorum. Kurabiye hamurumuzu da çok ince bir şekilde açtığımız için kalın bir kurabiye hamuru olmayacaktır. Bu şekilde incecik açalım. Sararken hiçbir çatlama olmuyor. Olmamasının sebebi ise hamur malzemeleri ama en önemli şey ise buzdolabında en az yirmi dakika kadar dinlendirmek. Kurabiyelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra bir bıçak yardımıyla kurabiyelerimizi iki parmak genişliğinde Dilimler halinde keselim. Dilerseniz daha büyük boyutlarda da yapabilirsiniz. Bu şekilde tam ikramlık olarak oldu kurabiyelerimiz. Kurabiyelerimizi bu şekilde dilimler halinde hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırın ayarında kurabiyelerimizin üzeri ve altı güzelce kızarana kadar pişirelim. Ben fırınımda yaklaşık on beş dakika kadar tuttum. Kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Bu malzeme ölçülerinden toplamda yirmi yedi adet hurmalı cevizli iç dolgulu kurabiyeler elde ettim. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme ölçülerini arttırarak daha fazla sayıda kurabiyeler elde edebilirsiniz. Kurabiyelerimizin sıcaklığı geçtikten sonra üzerine pudra şekeri serpiyoruz. Böylelikle tatlı oranını tam dengelemiş oluyoruz. Kurabiyelerimizin ısısının geçmesini lütfen bekleyelim. Aksi halde pudra şekerini serptiğiniz zaman üzerinde nemlilik ve ıslaklık olacaktır. Hem görüntü açısından hem de lezzet açısından hoş olmayacağını düşünüyorum. Sizler yakından iç dokusunu izlerken küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Bu tarifimi ve videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Tarifimi denedikten sonra yorum kısmına da düşüncelerinizi yazarsanız henüz bu tarifimi denememiş olan kıymetli takipçilerim için fikir olmuş olacaktır. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.